Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber nodle yapimi çekiyorum. Evet, şimdi noodle'ımızı ben şu spesiyel olanı seçtim. Bu şekilde noodle'ın içinden böyle bir makarna denir buna. Ve bunu bunun içine koyuyoruz. Evet, koyduk. Sonra içinden baharatları var. Onları çıkartıyoruz. Ve bunları açıyoruz. Evet, içinden çıkan baharatımızı bunun içine katıyoruz. Açtıktan daha sonra içinden böyle bu şekilde yağ çıkıyor ve ben bunu karıştırıyorum. Çünkü tam karışmış gelmiyor bu size. Ama karıştırmazsanız da olur. Sonra bir bıçak yardımıyla bunu açıyorum. Daha sonra bunun içine boşaltıyoruz güzelce. Evet. Daha sonra ise içine kaynar suyumuzu koyuyoruz. Şu şekilde. Bu normalde 1,5 bardak konulması gereken, ben kendi kafama <laughs> artık alıştığımdan dolayı kendim ne kadar koyabileceğimi artık tabii yani kendi kafama göre göz kararı yapabiliyorum. 2 dakika bekliyoruz. Ben bu şekilde bir kapakla ağzını kapatıyorum. Öyle olunca daha iyi ve daha hızlı bir şekilde oluyor. Bu arada arkadaşlar yani ben bunu kendim yapıyorum. Yani farklı şekilde yapanlar da vardır. Yani ben kendim bu şekilde yapıyorum. Bu arada arkadaşlar bunu arada sırada böyle bir çatal yardımıyla karıştırıyorum. Bu arada daha 30 saniye falan oldu. Ama yine de bakınız, görüyorsunuz olmak üzere. Bu şekilde yani arada sırada karıştırıyorum. Bir dakika sonra. Ve arkadaşlar 2 dakika oldu. Noodle'ımıza bakıyoruz. Bu şekilde görüyorsunuz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben noodle'ı bu şekilde yapıyorum. Ya siz nasıl yaparsınız ya bilmiyorum, ben bu şekilde yapıyorum. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.